Yani sizi 14 saat çalıştıracaklar, size vatandaşlık ücreti diye bir ücret ödeyecekler, size karnınızı ancak doyuracak bir ekmek verecekler. Vallahi de sistem geliyor, billahi de sistem geliyor. Bunlar bakınız neden insanlar fark edemiyor biliyor musunuz?
Gözünüzü açık tutun.
İnsanlar 200 yıldır uyutuldu. Hele 1970'lerden beri iyice uyutuldu. İnsanlar cambaza bak, cambaza model.
Uyuşturuldu bir nevi.
Evet.
İnsanlık peki şunu söyle, hangi kollardan saldırı altında hocam? Bilhassa tekrar tekrar soruyorum.
Bir, sanal para tezgahı üzerinden. Zaten şu anda resmi rakamlarını söyleyeyim.
Tamam.
25 Ocak 2020'de Davos'ta kendileri açıkladılar ki ben daha sonra rakamları yeni revize ettim. Dünyada 7.8 milyar insanın devlet borcu 270 trilyon dolar. Devletlerin 2019'daki milli geliri 89 trilyon dolar. 30 yıllık 40 yıllık 5 para etmez. Kur'an'ın yerden yere vurduğu, hatta Müslüman olmadığı halde İngiliz iktisatçı Keynes'in yerden yere vurduğu faiz alavere dalaveresi de dahil 2.9 katrilyon dolar 5 para etmeyen alavere dalavere kağıtları var. Sistemde dolaşan paranın 870 trilyon, bunun sadece ve sadece 150 milyar doları basılı. Diğerleri dotcom'lar üzerinden geliyor. Zaten şu anda böyle bir para sistemde çalışıyor.
Hı hı.
Bunu günlük hayata sokmak istiyor adamlar. Bunun için bir para. İki, insanların inançlarıyla nasıl oynadılar? Boşuna mı Fethullah Gülen namussuzu bu memlekette, bu memleketin ordusunun içine nifak soktu? Boşuna mı bir tarafta bakıyorsunuz DAEŞ, Taliban, El-Kaide radikal unsurlar, bir tarafta bakıyorsunuz FETÖ çetesi, bir tarafta bakıyorsunuz ki elbette hiçbir hanımefendinin kılık kıyafeti beni ilgilendirmez.
Hı hı.
Ama Adnan Oktar diye bir vatandaş vardı. Yıllarca bu devlet seyretti. Meşallah, meşallah laflar altında ne sohbeti yapılıyordu? Kur'an sohbeti, İslam sohbeti. Kardeşim, ameliyat nacakla yapılmaz. Ameliyat tahrayla yapılmaz. Ameliyat çekişle yapılmaz. Ameliyat bisturiyle, makasla yapılır. Siz Kur'an'ı ve İslam'ı konuşacaksanız bunun bir adabı ve edebi vardır. Kılık, kıyafet adabı vardır. Siz yarı çıplak hanımefendileri toplayıp İslam konuşuyorsunuz, sonra da maşallah maşallah. Öğrenci de ben sağ olsun mütevelliyet başkanımız, rektörümüz, bizim Harvard Üniversitesi'nden aldığımız bir ders var. Yüzlerce öğrenci seçiyor. Ders ne biliyor musunuz? Ferda kardeşim, din, kültür, ekonomi ve kalkınma diye bir ders veriyorum ben. Bütün bölümler açık. Öğrenci soruyor, hocam Taliban mı Müslüman? FETÖ mü Müslüman? Adnan Oktar mı Müslüman?
Haklı ve yerinde bir soru.
Çünkü bakınız, İslam'ı Hazreti Peygambersiz hale getirmek ve bu efendim İbrahim'i dinler arası diyalogla Yahudilik, Hristiyanlık, paganizm, bu New Age, yeni çağ tarikatları içinde İslam'ı da peygambersiz buraya monte etmek istiyorlar. İşte bugün dijitalizmle oynadıkları, dijital diktatörlükle oynadıkları paranızı elinizden alacaklar. 30 yıl sonra zaten sıfırlayacaklar. Diğer taraftan inanç dünyanızı alacaklar. Diğer taraftan dijital diktatörlük ile model, Çin modeli bir devlet. Despotizm. Çünkü John Gray, London School of Economics Politics Science'dan, Londra Ekonomi ve Politika Fakültesi, The Guardian'da yazar hoca. Aynen şunu söylüyor. Diyor ki siz kapitalizmin, siz sosyalizmin ve tırnak içinde siyasal İslam'ın farklı yerlerden farklı projeler olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bunlar insanlığı iyilik etmenin, Müslümanları iyilik etmenin yöntemleri ki Roger Garaudy diyor ki öldüğünde, adamcağız hatıralarını okudum. Allah gani gani rahmet eylesin. Komünist Partisi'nin kuruculuğundan Müslümanlığa gelen, avdet eden bir insandı. Diyor ki Roger Garaudy, Allah nasip kısmet etti, İslam'la şereflendim. Ama Müslümanları tanımasaydım diyor, keşke diyor. Artı diyor ki Roger Garaudy, tırnak içinde, siyasal İslam Kur'ani ve Hazreti Peygamber'in hadisleriyle ilgisi olmayan Batı'nın Müslümanlara bir deli gömleği giydirmesidir diyor.
Hocanın bir tweet'i var. Ben okuyorum, siz de ekrana verin. Reklama gitmeden aslında bir toparlama gibi olacak bu yazdıklarınız.
Hay hay.
Din, mezhep, ırk, etnisite temelinde hiperenflasyonun çarpan etkisi yaptığı para isyanları, açlık isyanları önümüzdeki aylardan itibaren küresel boyutta özellikle 2021'de tezgahlanacak.
Evet.
Yani iş bitmiyor. Hani biz 2020 bitse de kurtulsak diyoruz da yok.
Hayır. Şunu söyleyeyim, korkutmak için söylemiyorum.
Hı hı.
Fatma teyzeme, Muharrem amcama, 85 milyon Müslüman Türk evladına ve insanlığa söylüyorum.
Tweet'i verin ekrana.
2021, 2020'den çok daha zor olacak.
Allah 2021 2020'den daha zor.
Ve 20'den çok daha zor olacak.
Bakın baştan okuyorum. Çok inanılmaz kapsayıcı bir tweet olarak algılıyorum ben bunu.
Evet.
Din, mezhep, ırk, etnisite temelinde hiperenflasyonun çarpan etkisi yaptığı para isyanları, açlık isyanları önümüzdeki aylardan itibaren küresel boyutta özellikle 2021'de tezgahlanacak. Daha filmin tanıtımındayız, başta söylemişti. Esas film az sonra demişsiniz. Sağlıktan ekonomiye evrilen bir oyun kurgulandı.
Evet. Evet.
Açalım mı birazcık?
Açalım. Reklamdan sonra mı şimdi?
Şimdi biraz açalım. 1-2 dakikalık vaktimiz var.
Açalım. Burada hemen bir yere gel söyleyeyim.
Lütfen.
Bakınız. Ben Antalya Serikliyim. Annem Manavgatlı, babam Serikli. Allah rahmet eylesin ikisine de. Şimdi Ailemde Kürt asıllı gelin de var, damat da var. Ne alırken aklımıza geldi, ne verirken aklımıza geldi. Zaten Türk'ü Kürt'ten, Kürt'ü Türk'ten ayıran haindir. Kardeştir bunlar. Ama bize 15-20 gün önce çok tehlikeli bir şey denediler. Ankara'da değil mi?
Ya Barış Çakan meselesini diyorsunuz.
Evet. Bu oyunu oynayacaklar tekrar. Sayın İçişleri Bakanlığı'na, Milli İstihbarat Teşkilatımıza, devletimizin bütün makamlarına ve bu arada benim Kürt asıllı Türk kardeşlerime, aman bu ülkede sen Kürtsün, sen Kürtçe müzik dinledin diye kimse kimseye bir şey falan demez.
Aman dikkat.
Ama bu oyunu oynayacaklar. Çünkü din ve etnisite, mezhep, tarikat, bunlar insanların yumuşak karnıdır. Bunun üzerine Gandhi'nin bir sözü vardır. Buradan. Gandhi diyor ki İngilizlere karşı milli mücadele verirken diyor ki eğer Tanrı varsa ki vardır, bir Hintli için en iyi ekmek şeklinde gözükebilir diyor. Çünkü Hintli fareyi pişirip yiyecek kadar aç. Bugün insanlık para isyanları ve gıda isyanlarına doğru itiliyor.
İtiliyor. Aman dikkat diyor.
Bunun için de önce din ve etnisite üzerinden geçim sıkıntısı, hiperenflasyon patlatılacak ki bütün dünyada Ekim'den itibaren bu hızla artmaya devam edecek.
Ekim'den itibaren.
Evet.
Sonbahara dikkat çekiyorsunuz bilhassa.
Evet. Evet.
Bütün konuklarımdan aynı şeyi duyuyorum.
Hız artacak.
Sonbahara dikkat diyorlar.
Arkasından yeri gelmişken lütfen, lütfen, lütfen gıda, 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 ata tohumu, ata tohumu, ata tohumu.
En az İHA SİHA yapmak kadar önemli olduğunu yine vurguluyor. Sizin gibi yayına katılan bütün konuklarımız yerli tohumun, ata tohumunun.
Ferda kardeşim, parlamentoda bir parti var, terörle işbirliği yapan. Onun dışındaki partiler bizim partimiz.
Doğru.
Bu ülkedeki 85 milyon insan benim insanım. Birinin burnunun incinmesi bir akademisyen olarak, birinin bir şey yapması, zarar görmesi yüreğimi cız eder. Çünkü ben Hakkari'den Edirne'ye, Edirne'den Antalya'ya, Antalya'dan Trabzon'a biz tek yüreğiz. Türk dünyası tek bir yürek. İslam dünyası her ne kadar o Arap ülkelerinin başındaki diktatörler öyle anti-Türk propagandası falan yapsa da oralarda halk var ya, halk bizi öyle seviyor ki.